Kendimden kaçak, yarim keskin bıçak. Nerede bende o yürek, yardan cayacak. Hep köşe bucak. Öf, kim bu ya? Geldim.
İyi günler hanımefendi.
İyi günler.
Efendim, bendeniz sitenizin yeni yöneticisi Bekir Timur.
Aa, bu sitenin yöneticisi de mi vardı?
Olmaz olur mu efendim? Sitemizde yok yok maşallah.
Ah, ne bileyim ben. Daha öncekiyle hiç tanışmamıştım da. Yok sanıyordum.
Efendim, benim vazifem sizlerin rahatını, huzurunu sağlamak. Dedim ki komşularımla şahsen tanışabilmek için hepsine bir nezaket ziyaretinde bulunayım.
Hey, ay, buyurun, buyurun. Ben de şimdi yeni banyodan çıkmıştım da.
Rahatsız etmeyeyim. Daha bütün siteyi dolaşacağım. Bu çiçeği size getirdim.
Ah,
Üzerinde kartım da var.
ay, ne kadar naziksiniz vallahi.
Şeref duydum. Şeref duydum. Hayırlı günler Ahu Hanım. <laughs>
Hayırlı günler. Ay, erkeğin naziği de bir başka oluyor. Hmm. Ah.
Güzel hanımlar, buyurun.
Satıyor musunuz yoksa bunları?
Efendim, ben sitenin yeni yöneticisi Bekir Timur. Komşularımla tanışma ziyaretinde bulunuyorum.
Hiç bu kadar nazik bir yönetici görmemiştim.
Buyurmaz mısınız içeri, bir çay içerdik.
İnşallah başka zaman efendim. Alacağım olsun.
Olsun, olsun.
Hayırlı günler efendim. Hayırlı günler.
Seniha? Adam gitti, hala ne dikilip duruyorsun yüzündeki o anlamsız ifadeyle?
Sensin anlamsız. Hep böyle yaparsın. Bir erkek bana kur yaptığı zaman hasetinden çatır çatır çatlarsın. Sen de biliyorsun ki bu adamın buraya gelmesi boş değil. Bana nasıl baktığını fark etmedin mi sanki?
Yo. Bana nasıl baktıysa sana da öyle baktı.
Sen öyle san. Zaten saksıyı uzatırken elime hafifçe dokundu. Ayrıca mor çiçeği de bana boşuna vermedi herhalde. Mor. Benim elimden kurtulman zor.
Pembenin yanında lafı mı olur? Baksana benim pembeme. Pembe. Gönlüm sende.
Ay o anlamlar çoktan out oldu Meliha. Sen daha oralarda mısın?
Sen öyle san. Aşkın dili asla değişmez.
Ay yine mi biri geldi acaba?
Kızlar ne oldu bilin bakalım.
Gökten bir erkek düştü.
Hayır, yönetici düştü. Şu bana verdiği menekşeye bakar mısınız? Beyaz. Yani diyor ki evlenelim bu yaz.
Şşt yabancı, söyle bana sen kimsin? Benim evde ne işin var, öyle misin böyle misin? Annem babama kocam dedim, sokakta görsem tanımazdım. Denize düşen yılana sarılır ama hiç şımarma, adamım değilsin.
Hey, kadınım.